Evet arkadaşlar, bugün de Taşköprü'nün en son Tosya olan sınırımızdayız. Kuzkalınkese köyünün uç noktasındayız. Sınır olan yer. Doğal bir çeşmemiz. Tabi suyumuz kesilmiş. Ama buranın da manzarası çok güzel. Rakımı yine yüksek yerlerden bir tanesi. Tosya sınırına. Üst tarafta hemen Tosya sınırı. Bir de şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ağaçtan yapılmış sulama kanalı.